Şerafettin Elçi 14 Mart 1938 tarihinde Şırnak'a bağlı Cizre ilçesinde dünyaya geldi. İlk ve ortaokulu Cizre'de bitirdi, liseyi Mardin'de tamamladı. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinde bitirdikten sonra avukatlık stajını Diyarbakır'da yaptı. Öğrenciliği sırasında 49'lar davası diye tarihe geçen Kürtçülük davasından yargılandı. 49'lar davasından yargılanmış olan Elçi, 12 Mart 1971 muhtırası döneminde Türkiye Kürdistan Demokrat Partisi sanıkları arasında Diyarbakır Askeri Mahkemesi'nde yargılandı. 8 ay kadar askeri cezaevinde yattı. Bir süre Cizre'de avukatlık mesleğini yürüttü. 1977 yılında gerçekleştirilen Türkiye Genel Seçimlerinde Mardin Milletvekili olarak parlamentoya girdi. Şerafettin Elçi, hükümette 1978-1979 seneleri arasında Bayındırlık Bakanı olarak görev yaptı. Kenan Evren'in 12 Eylül darbesinden sonra tutuklandı. Türkiye'de Kürtler var, ben de Kürdüm biçimindeki beyanlarından dolayı Ankara Sıkıyönetim Mahkemesi'nce Şerafettin Elçi'ye 2 yıl 3 ay ceza verildi. Yine bakanlık yaptığı dönemde bazı Kürtleri işe aldı diye Yüce Divan'da yargılandı ve 2 yıl 4 aya mahkum edildi. Bakan bulunduğu dönemde bu cezalardan dolayı 30 ayı aşkın bir süre cezaevinde kaldı. Bu cezaların bir sonucu olarak 10 yıl kadar siyasi haklardan mahrum bırakıldı ve avukatlık mesleğini yapmaktan alıkonuldu. 1992 yılında 98 Kürt aydını ile beraber Kürt Hak ve Özgürlükler Vakfı'nı kurarak vakfın kurucu başkanlığı görevini yürüttü. Vakıf, 1995'te Kürt Kültür ve Araştırma Vakfı olarak tescil edildi. Cumhuriyet tarihinde ilk defa Kürt adı ile açılmış ve faaliyet yürütmüş bir kurum kayıtlara geçerek resmiyet kazandı. Elçi, 1994 yılında Kürt Demokratik Platformu'nun kuruluşuna öncülük ederek bu platformun sözcülüğünü yürüttü. Bu platform, 3 Ocak 1997 tarihinde kurulan Demokratik Kitle Partisi'nin oluşum çalışmalarını yürüttü. Bu kuruluş ile beraber, partinin genel başkanlığı görevine getirildi. Demokratik Kitle Partisi, Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karar ile 26 Şubat 1999 tarihinde kapatıldı. Elçi, 19 Aralık 2006 yılında kurulan Katılımcı Demokrasi Partisi'nin genel başkanlığına getirildi. Şerafettin Elçi, 25 Aralık 2012 tarihinde sağlık sorunları nedeniyle kanser tedavisi gördüğü Ankara Medicana International Hastanesi'nde vefat etti. Cenazesi önce Diyarbakır'a götürüldü, ardından 100.000 kişilik bir kalabalığın katıldığı törenle Cizre'de defnedildi.